Ankara'dayız, Kazan'dayız sevgili seyirciler. Bir işçi kanalizasyon çalışması için açılan çukurda meydana gelen göçüğün altında kaldı. Yaralı işçi oradan itfaiye ve ambulans ekipleri sayesinde kurtarılabildi.
Biz buradan sonra şuradan hoca çekecek.
Görüntüler Ankara Kazan'dan. Kanalizasyon çalışması için kazılan çukur neredeyse bir işçiyi canından edecekti. Olay dün akşam üzeri yaşandı. Kazanın en işlek caddelerinden birinde asfalt kazıldı. Kanalizasyon çalışması yapılacaktı. Bir işçi bakım onarım işleri için kazılan o çukura girdi. Tam o sırada göçük meydana geldi. İşçi altında kaldı.
Şimdi sedyeyi ön tarafa alacaksın, merdivenin önüne. Diklemesine koyup bağlayıp çekeceğiz.
Hemen itfaiye ve ambulans haber verildi. Kurtarma çalışması başlatıldı.
Kepçenin üzerine ip bağlayıp buraya kadar gelsin.
Bir itfaiye eri ve sağlık görevlisi çukura girip yaralı işçiyi sedyeye yerleştirdiler. Bir ucu kepçeye bağlanan ip yardımıyla da yukarı çektiler. Yaralı işçi hastaneye kaldırıldı.
Yine Ankara'dayız sevgili seyirciler. Yine bir kaza haberi.